Merhaba arkadaşlar. 18 Mart 2023. Seçimlere 57 gün. Depremin de bugün 41. günü. Seli artık konuşmak istemiyorum. Gerçekten çok üzgünüm, çok sinirliyim, çok moralim bozuk. Deprem bölgesine giden gönüllü içerisinde olduğum bir grup var. Şimdi isim zikretmeyeceğim. Öyle görüntüler gönderdiler ki gruba, inanın hani hiç televizyonda göründüğü gibi değil. Eminim deprem de öyleydi. Ama yani bu insanlara günahtır, yazıktır. Bir insanın evi, yani çok sinirliyim gerçekten. Deprem oldu, insanların evi yıkıldı, sokakta kaldılar. Sel oldu, evlerinin içine giremez hale geldiler. Çamur deryası oldu. Tonlarca insanın öldüğü söyleniyor. Bir sürü insan kayıp. Ne diyeyim? Bir tanesi çıkıyor. İşte evet ölü oldu ama suda rahmet yağmur yağdı. Bir diğeri çıkıyor diyor ki berekettir. Yani gerçekten bizde alay mı ediyorlar, bizde dalga mı geçiyorlar, bizde kafa mı buluyorlar? Ben anlamış değilim. Ben çok sağlıklı bir evde oturuyorum. Huzur dolu bir aile ortamındayım ama ben oradaki insanların yerine koyuyorum sürekli kendimi. O insanlar çok çaresizler. O insanlar dertlerini anlatamıyorlar. Muhatap birini bulamıyorlar. Böyle sıkışmış bir durumda. 11 şehirde depremden dolayı mağduriyet vardı. Şimdi bir de üstelik Urfa eklendi selle. Adıyaman yine selle. Allah bu insanların yardımı olsun. Aziz mübarek günler geliyor. Bu aziz mübarek günlerin yüzü suyu hürmetine her gün dua edeceğim. Sebep olanlar aynı şeyleri yaşasın diye. Gerçekten aynı şeyleri yaşasınlar. Bugün sizlerle farklı bir şey paylaşmak istiyorum. Bu böyle öfkem birazcık yatıştıktan sonra. Bu depremden sonra bir Kadıköy Belediyesi'nin bir afetle ilgili, işte depremle ilgili bölgesel toplantısına katılmıştım. Burada da Kadıköy'ün yardım ekipleri, yani arama kurtarma gönüllü ekipleriyle ilgili bir takım sunumlar yapmışlardı ve halkı gönüllü olmaya ve afet eğitimi almaya davet etmişlerdi. Ben de daha sonrasında müracaat ettim ama sürekli doluydu. Ancak bugüne yer bulabildim. Bugüne bir de akşam saati yer bulabildim.
Saatinden biraz önce gittim. Her ihtimale karşı ne olur ne olmaz yeri bulamayabilirim belki diye. Gittim, oturdum. Benim saatimin gelme zamanını bekledim. Olabildiğince kalabalıktı. Ben gittiğimde sınıfta 8 kişi vardı. Yani benden bir önceki sınıfta. Ben biraz erken gittim. Benim gibi erken gelenler vardı. Biz sınıfta tam 40 kişiye yakındık. Bu da bize eğitim veren genç bir arkadaştı hoca. O kadar mutlu oldu ki 45 kişiyle sınırlandırmışlar. Ama işte bazen 3 kişi geliyormuş, bazen 5 kişi geliyormuş. Başkalarının yerine de insanlar internetten müracaat ediyor, yer ayırtıyor ama gitmiyor ve başkalarının hakkına da böylece tecavüz etmiş oluyor. Yani işte ben daha erken bir saate alırdım. Bu saate gitmezdim mesela. Ben kalabalık olacağını düşündüğüm için daha erken bir saate gitmedim. Zaten yer yok gözüküyordu internette. Neyse, bununla kafanızı şişirmeyeyim. Çok güzel bilgiler, işte bir yangın söndürme tatbikatı, bir de simültane bir deprem evi yapmışlar. Sallanan, işte ilk etapta neler yapılacağıyla ilgili simültane 4 kişi bu evin içine giriyor. Önce bir görev dağılımı yapıyor kendi aralarında. Sonra deprem başlıyor. Bayağı böyle 7.4 şiddetinde sallıyor. Ve biraz da uzun sürdürüyorlar. Bu süreçten sonra işte evin içerisinde kimler görev dağılımı yaptıysa kimi ocağı söndürüyor, kimi doğalgazı kapatıyor, kimi başka bir şeyi kontrol altına alıyor ve hızlı bir şekilde evi terk ediyorlar. Çok başarılı buldum. Gerçekten Kadıköy Belediyesi'nin bu çalışmasından dolayı teşekkür etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra deprem çantası nasıl hazırlanır, hangi bölgede durulması gerekiyor, toplanma alanları ile ilgili tabii ki sıkıntılarımız var. Ama işte toplanma alanları, ama en önemlisi ailece bir deprem programı yapmanız. İşte kim ne yapacak, kim nerede olacak, kim çıkarsa eğer nerede konuşlanacak, yardıma kime gidilecek gibi gibi. Biz, daha doğrusu Kaan sağ olsun böyle bir program yaptı bize. Ben de orada sorunca hoca örnek verdim. Dedim ki işte böyle böyle biz 3 ayrı evde yaşıyoruz ve dönem dönem de bir arada oluyoruz. Gündüz olursa şöyle bir programımız var. Gece olursa böyle bir programımız var. Sağ kalıp da çıkabilirsek eğer diye.
Burada sağ kalıp çıkabilme konusunda çok fazla mesaj verdi hoca. İlk 72 saatin çok önemli olduğunu, ilk etapta deprem olduğu anda, özellikle Büyük İstanbul depremi için deprem olduğu anda kendinizle olduğunuzu, önce siz çıkabilirseniz çıktığınızda ya da çıkamazsanız apartmandan çıkanların size yardım edebileceği, yani önce etrafınızdaki insanların yardım edebileceği ve uzunca bir müddet belki de size devlet tarafından yurt dışından gelebilecek yardımların uzun sürebileceği, 24 saati geçebileceği gibi söylemlerde bulundu. Aynı zamanda da gıda ve su. Gıda ve su konusunda da muhakkak deprem çantalarınızda enerjisi yüksek işte gofretli, bardı, bu tarz şeyler. Aynı zamanda da su muhakkak bulundurulması gerektiği ve 6 ayda bir deprem çantasının revize edilmesi gerektiği ile ilgili bilgi verdi. Bunlar çok önemliydi ama beni en çok etkileyen tabii Hatay'da uzunca bir süre çalışmışlar. Deneyimleriydi. Bir kişi şöyle bir şey sordu. Dedi ki işte ben giriş katta oturuyorum. Deprem anında bir saniye içerisinde belki çıkabilirim. Dedi ki yani size ben sabit kalmayı öneririm. Evet, birinci kattasınız, risk çok fazla ama ayağınız kırılabilir. O sarsıntı esnasında bir yere vurabilirsiniz ya da siz hızlıca binadan çıkmaya çalışırken üstünüze bir şey düşebilir. Bir yeriniz kırıldığında doktor bulma imkanınız sıfır. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Başka bir sağlıkçı öğrencim de bir sağlık grubuyla birlikte deprem bölgesine depremden bir 10 gün sonra, 10-15 gün sonra gitmişlerdi. Ve ciddi şekilde orada ortopedi kırık çıkık doktorlarına çok ihtiyaç olduğu ve doktorların yeterli olmadığı, oradaki ortamın da ameliyat ortamının da yeterli olmadığı, artı kırıkta çıkıkta ulaşması gereken alet edevat, işte bir parça takılması gerekiyorsa vücudunuzda onun da bulunamama hali gibi bir şey söz konusu. Bu yüzden de bugün bize eğitim veren hocanın hızlı hareket etmemenin, ayağı, kolu kırılmaya karşı hareket eden uzuvlarımızı korumanın öneminden bahsettiler. Bu çok önemliydi. Ben buna çok dikkat çektim ve bunu sizinle paylaşma ihtiyacı hissettim. Mümkün olduğunca kafamızı Kollarımızı, bacaklarımızı korumamız gerektiği ile ilgili net bilgi aldım. Evet, ben bunları biliyordum. Nasıl çökmesi ve insanın ne kadar küçülmesi gerektiğini biliyordum ama hiçbir boyutuyla bir kırık olduğunda yaşayabileceğim ızdırabı, bir kırık gibi bir şey olduğunda bunu telafi edilemeyeceği, uzunca bir müddet bu şekilde kalabileceğimi planlayıp düşünmemiştim. Bu yüzden de biraz daha dikkat edeceğim. Umuyorum ve diliyorum hem İstanbul Büyük Depremi hem de aynı zamanda farklı illerdeki depremlerin kolaylıkla, hırpalamadan, bizi zorlamadan, bizi yormadan, bizi sevdiklerimizden ayırmadan geçmesini diliyorum. Lütfen sizler de bağlı bulunduğunuz belediyelerin bu tarz etkinliklerine ilk yardım, afet koordinasyonu, önce ne yapılması gerekiyor, bina sağlığı, her şeyin sabitlenmesi, avizeye varıncaya kadar kancalı asmanız gerektiğiyle, işte duvara monte edilmesi gereken eşyaların tamamına ve mümkünse yaşam alanınızda daha az eşyanın olması daha da önemli bir şey söyledi. Koltukların hep cam kenarında olduğunu, insanların cama yakın yerlerde oturduğunu, hem dışarıya baktığını hem aydınlıktan faydalandığını ama bu olası depremlerde ilk patlayan cam olduğunu ve camların içeriye doğru patladığını söyledi. Burada da şundan faydalanabilirsiniz dedi. Kalın perde, kalın perdeler olduğunda o patlayan camdan, cam parçalarından kendinizi koruyabiliyorsunuz. Artı hiçbirini yapamıyorsanız camınıza film çektirin dedi dışarıdan. Bu bana çok mantıklı geldi. Ben perde kullanmıyorum çünkü sadece panjurlarım var. Ama dışarıdan camlarımın, belki salonumun camına film çektirebilirim. Herhangi bir şey olduğunda içeriye patlamaması için. Küçük bilgiler ama hayat kurtarıcı bilgilerdi. Bunları bugün sizinle paylaşmak, gerçekten bunları yaşadığımı, oradaki tatbikatta gerçekleştirdiklerimi sizinle paylaşma ihtiyacı hissettim. Umuyorum bilgi olmuştur, umuyorum farkındalık olmuştur. Ama muhakkak kendi alanlarınızda, kendi bölgelerinizde afet bilinciyle ilgili Eğitimlere muhakkak katılın. Hatta bir tık daha ileriye gönüllülükle ilgili de bölümü varmış Kadıköy Belediyesi'nin ve yaş sınırı yokmuş. Büyük bir ihtimalle ona da müracaat edeceğim. Gönüllü olmak, insanları kurtarmak ya da bu alanda herhangi bir şey yapabilmek için büyük bir seferberlik başlattı Kadıköy Belediyesi. Bu anlamda da üzerime düşeni yapmak istiyorum açıkçası. Bugünlük bu kadar. Çok az bilgi akışı sağladım size. Çok hızlı bir şekilde seçimle ilgili istifalar, seçimle ilgili kendilerini aday adayı olarak göstermeye çalışanlar var. Tabii böyle gözlemlediğim, yine isim vermeyeceğim. İşte eşi milletvekiliyken hanımı da milletvekili olmak için aday adaylığına müracaat edenler var. Acaba mecliste ailece mi olmak zorunda insanlar? Ya da mecliste yeğen, kuzen, amca, dayı mı olmak zorunda? Belki de bir kural mı getirilmeli? Kafamda deli deli sorular oluşmaya başladı. Yani karı koca mecliste milletvekili olmalarının anlamı ne? Bunun bize artısı ne? Bize kazanımı ne? Herkes eşiyle birlikte mi girmeli? Eşiyle, arkadaşıyla, kuzeniyle, çocuğuyla. Yani hadi arkadaşla bir nebze okeydir. Ama bu kadar mı bu meclis, bu kadar mı böyle iç içe, bu kadar mı böyle koordinasyon halinde, bir kitle halinde yakın insanlar birbirlerine, işte kuzenler ordusu, akrabalar ordusu gibi. Yani gerçekten listelere bakmak istiyorum ve acı olan da şu, işte siz milletvekili aday adayı oluyorsunuz. Benim istediğim aday mesela. Parti lideri onu en sona yazıyor. En sona yazdığında o insanın seçilme olasılığı çok düşük. Ve en üstte yazdığı da kendi seçtiği insanlar. Ben bunu seçmiş olmuyorum ki. Bugün ben aday adaylığına müracaat etsem A partisinden beni listenin en sonuna koyacak. Benim için oy veren insanlar bana ulaşıncaya kadar yukarıda parti liderinin seçmiş olduğu insanlara gidecek bütün oylar. Bunun çok adil olmadığını, hakkaniyetli olmadığını düşünüyorum. Ama tabii ki hiçbir şey yapamıyoruz. Gördüğünüz üzere birileri aday oluyor ve biz o insanları seçmek durumunda kalıyoruz. Böyle saçma bir durum. Umuyorum ülkemiz için iyi olacak. Hepiniz kendinize iyi bakın. Yarın biraz daha keyifli bir ses kaydıyla karşınızda olacağım.